Arkadaşlar merhaba. Yeni bir vlog başladı. Bugün aylık vlog çekiyoruz çünkü bizim bu ayımız, bu da Gülden. <laughs> Çünkü bugün, ay bu ay bizim the best <laughs> in the life yani. <laughs> Bizim hayatımızda ders çalışıp yüksek kurul alacağımız, kurul notumuzun yüksek olacağı tek değil ama ilk ay bu ay. Biz de o yüzden vlog başlatmaya karar verdik. Öyle yani, yağmur yağıyormuş.
Çetenler bana patron.
Yağmur yağıyor. Çetenler bana patron mantar.
Ama Gülden bunu söylediğiniz çok mutlu oluyorum çünkü çok eğleniyorum ve çok gülüyorum.
Arkadaşlar çok şey başladık.
Hızlı.
Kelimeyi bir saniye bana izin verir misin?
Arkadaşlar yanımdaki kız hani hayatımda hiç bu kadar efor sarf eden bir insan daha görmüştüm. Ne yapıyor biliyor musunuz? Slide'ın fotoğrafını çekiyor. Slide'ı kırpıyor. Sonra ona yeni slide ekliyor. Bir de üzerine not alıyor. Rengini değiştiriyor kalemin. Bir de mesela yıldız çiziyor ya, yıldızı beğenmeyip silip tekrar çiziyor falan. Ve hepsini aynı anda yetiştirmeye çalışıyor. O kadar yoruldum ki ben hani şöyle sadece şöyle durup ders dinlemeye çalışıyorum.
Ben böyle İzledim sadece.
İnanmıyorum hani kız yoruldum ben, kız yerine yoruldum. Umarım bugün dinlenirsin canım.
Buldum arkadaşlar. Çok iradeli başladık. Çok inançlı olacağım.
Evet.
Ama benim çok uykum var.
Benim de ya.
O kadar uykum var ki.
Geç uyudum çünkü. Uzun zaman sonra vlog çekmeye başladım. Heyecanlıyım.
Bugün ne yapacağız Eda? Bugün 3 ders var. Sonra bir de okulda kalacağız.
Okulda kalacağız. Sonra şey yapacağız. İzleyeceğiz. Big Five izleyeceğiz.
Ana unuttum ben onu.
Ondan sonra bir şeyler yaparız bakalım. Yemek yiyeceğiz falan. Bugünün tarihini de söyleyelim. Bugün 16 Aralık mı?
Evet.
Bugün 16 Aralık 2024.
2024.
Yani yılbaşında 2 hafta kaldı. Bakalım yeni yılda bizi neler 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 bekliyor.
Karşı duyarlı. Papilla filiformis işte burası önemli. Tat reseptörü içeride, tat reseptörü içeride.
Arkadaşlar günaydın. Bugün ikinci... <laughs> Gülden'e bakın. Bugün ikinci gün. Dün biz okuldaydık. Biraz ders çalıştık. Sonra eve gittik. Bugün yine geldik. Günaydın Gülden. Gülden de bugün biraz keyifsizmiş. Hiç okula gezisi yokmuş. Ama beni görünce değişmiş, öyle söyledi.
<laughs> Doğru.
Neyse yani şimdi anatomiye gireceğiz. Derste dünkü yanımdaki kızı çok fazla kıskandığım için derste slide yapacağım. Öyle yani derste slide yapmakla uğraşacağım sonrasında. Allah kerim. Siz ne yapıyorsunuz?
Yorumlarda yazın.
Not tahmini. Bu kurum not tahmini kaç alacağız?
Niye böyle bir şey...
Biz yapmayacağız ki, onlar yapacak.
He. Ha, onlar mı yazacak? Ha, tamam siz yazın. Bana sormayın şu an.
Daha ikinci güne daha biz nereden bilelim <laughs> kaç alacağımızı?
Ay videonun sonunda kaç aldığımız da var. Ne düşünüyorsunuz bu konuda? <laughs> Sakın orayı ilerletmeyin. <laughs> Dün Eda okumuşum videosunu izliyordum. Kız hapşurdu, hapşururken hapşurma sesini kapatmış da horoz sesi koymuş. Köpek sesi, hav sesi falan koymuş. Hani bu videoda o yüzden hapşurayım, sen de öyle.
Ha.
<laughs>
<laughs> Eda oradan buradan bir şeyler çık. Kızın slaytını çaldık. Arkadaşlar biz biraz özenti insanlarız ve <laughs> bu huyumuzu bırakamıyoruz.
Ama her şeyde o kadar özentiyiz ki.
Birbirimize de mesela birbirimizin hareketlerini de taklit etmeye başladık.
Ya
İnanın hangi kanaldan çalıntı olduğunu bile anlamayacaksınız. <laughs> Hepsinden bir şeyler var. Herkesten bir şeyler taşıyor.
biz de böyle kalabalık bir aileyiz. Kolyelerime bakın. Küpeme bakın. Ne aldım? Arkadaşlar toptancıdan aldım. Hepsi 50 lira. Merak ediyorsanız bana yazın.
<laughs>
Ben size söyleyeceğim adını. Şimdi reklam olmasın. Hashtag reklam değil. Reklam değil. Arkadaşlar biz Gülden'le dedik ki bir tane anatomi dersine gelelim. Fotoğraf çekelim. Tamam dedik, tamam mı? Hoca ne dedi biliyor musun? Bu ders sizin dedi.
Şey dedi, anlatacağım şeyler slaytta yazıyor zaten. Bunun videosu da var. Siz çalışın dedi.
Tamam mı? Sizin dedi. Sonra insanlar sessiz kalınca tamam hadi 10 dakika sonra gelin dedi ama şey demeye getirdi. Hani siz mi başkansınız, ben mi başkanım? Bizim şey olmuş çünkü arkadaşlar bir tane oğlan varmış. Oğlan demiş ki bu nasıl iş, hiçbir işi beceremiyorlar. Bunu da bizim anatomi hocaları duymuş. Ona ithafen bu ders sizin dedi ama sonra halimizi acımış olabilir belki. Kara geceler var. Arkadaşlar ben Big Five'da yer alacağım için seneye Gülden'e bunu inandırmaya çalışıyorum. Yani şarkı söylüyorum.
Direkt şarkı söylediğin yeri koyacaktım sadece.
Ama ben utanırım yani. Kameralar hazır değil mi henüz?
Söylemeyecek misin?
Eğitimden geçeceğim. Hayır.
Abi. Kapatıyorum o zaman.
Allah! Arkadaşlar merhabalar.
Saçım da bok gibi ya.
Bugün video çekmediğimiz fark... Benim de çok kötü bugün. Bugün video çekmediğimizi fark ettik ve bu görevi ben üstlendim galiba bu ay. Gülden hiç hevesli değil. Gülden dedim ki saçın çok güzel olmuş dedim. Açtı saçını.
Ama bozulmak üzereydi.
Dedim ki Gülden topla, çok yakışmış dedim. Saçını açtı. Sonra bana dedi ki ya beğenmedim, bir daha toplayacağım. Ve ben dedim diye değil. Benim sözlerim şöyle oluyor Gülden'in kulağına. Öyle yani mikrobiyoloji dersindeyiz ve bugün helva var. Umarım güzel olur ama beklenti çok düştü yani.
Doğru.
Çünkü geçen de çok kötüydü. Gülden saçına 10 üzerinden kaç veriyorsunuz? Bir de bugün günlerden 18 Aralık Çarşamba.
Çarşamba. 3. gündeyiz arkadaşlar.
3. gündeyiz.
Ben çok kötüyüm.
Hala hiçbir şey yapmıyoruz.
Çok yoruldum.
Bakın şimdi size bir Reels izleteceğim.
Evet. Bugün 10'a kadar burada mıyız?
10'a kadar mı?
Değilmişiz. <laughs> Ben dün uyuyamadım.
Sabah da Eda ben ilk derse gitmeyeceğim diye mesaj atmış.
Ha.
6.30'da tam hazırlanmak için kalktım. Baktım Eda öyle yazınca geri yattım hemen.
<laughs> Arkadaşlar ben de uyuyamadım. Dön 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 dön. Uyuyamadım. Neden uyuyamadığımı? Ya bilmiyorum ya. Biliyorum ama bilmiyorum gibi işte bilmiyorum.
Arkadaşlar hoca adam asmacı oynatıyor.
Adam asmacı oynuyor hoca. Harf alayım dedi. Gülden'in G'sini istiyorum. Donduk. <laughs> Ben de titredim. Arkadaşlar biz eve gidiyoruz. Biraz anti profesyonel.
Niye çevirdin?
Sarsıyorum o diğer elimde çanta olduğu için. Ay. <laughs> Neyse biz eve gidiyoruz. Ay. Bugün ders çalıştık. Ne diyorsun olsun bu konuda Guldo?
Yoruldum.
Neyse hadi bay.
Çok şey söylenebilir.
Hayat dersi görüyoruz şu an.
Nasıl anlatılmalıdırı bence kolay kolay söyleyemezsiniz.
Evet. Büyüttüm.
Arkadaşlar
Şeyini bir ayarlayabilirsin. Oo. Yak bütün fotoğrafları.
renk kalmamış.
Dudağına bak. Isır biraz. Kısa zaman için bu yaptığım seçim.
Dudağımın rengine bakar mısın?
Çok sıkıldım. O kadar uykum var ki.
Anatomi laboratuvarı bakın yıkık dökük.
Ne?
Tavana bakın.
Buradan çalışın.
SS al çalış. Arkadaşlar event'e davet edildik.
Bir tane event'e katılacağız şimdi. Gülden'le hazırlandık. <laughs> Konuşamadım. Şimdi sizi event merkezine doğru gönderiyorum.
Kamerayı çevir. Öyle değil. Şöyle tutmam biraz.
Gülden ya. Event'teyim.
Neyse ya, Şeyler Birliği olarak ismini siz söyleyin.
Arkadaşlar günaydın. Bugün 21 Aralık galiba. Normalde evde video çekmeyecektim ama Eda gizemli olduğunu söylediği için hayatımın aslında hiçbir şey yapmadığım için anlatmıyorum. Evdeki halimi de çekeyim dedim. Sabah Efe Uygaç yüzünden ben bağımlı oldum. Sonra yanlışlıkla Gain aldım.
Almasam izlemeyecektim ama hala Aşk Adası izliyorum. Evet, utanmıyorum bunu söylerken. Aşk Adası izliyorum. Şimdi yeni bölüm gelmiş, onu izleyeceğim. Bu sabah kötü arkadaşlar. Çok kötü. Midem çok kötü.
Evet, Gülden'imin midesi.
Ders anatomi ve saat 5.30'da bitecek okul.
Gülden'imin midesi ağrımış. Benim için 5.30'da bitmiyor. Benim 12.30'da bitiyor. Ondan sonra fizyo derslerinde ben yokum.
Sabah size video çekiyorum. Gece gidiyoruz okula diye şey anlatıyorum işte. Daha sokak lambaları yanıyor derken sokak lambaları söndü. Ne oluyor lan?
Göz geldi. Kirpiklerim dökülmüş gibi geldi. Ben de İsana'nın kirpik serumunu aldım. Bir ay kullanacağım videonun. Çok yaşa.
Çok yaşa.
İlerleyen zamanlarda bakalım göreceğiz. Ben etkisini size anlatırım zaten. Vlog kamerası.
Bir gün dijital kameram olacak.
Evet olacak. Bu yıl olacak. Bu yıl o yıl.
Arkadaşlar like atın, abone olun. Öylelikle olsun alsın bu kız Evet ya.
Evet ya.
Gıdı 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 gıdı. Gıdı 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 gıdı. Benim tutmuyor.
Ama gıdıklanıyormuş ki.
Arkadaşlar YouTube Shorts izliyoruz.
Arkadaşlar merhaba. Bugün Gülden erkenden gidelim dediği için tek video çekebileceğimiz an bu zamandı. Bugün günlerden...
Like kalabiliriz istiyorsan. Tamam dedim ya.
Bir dakika, tam bugün ayın kaçı?
Gidesi var da bahane bahane buluyor ya.
<laughs> Bugün ayın kaçı?
23, 22, 24 Ne?
23, 22, 24 Aralık Salı. Gülden'le öğle yemeği yedik.
Arkadaşlar saat 11.30'da 11.40 neyse bitti bizim ders. Biz yemek söyledik hemen. Kaçta geldi biliyor musunuz? 1.
Hatta biri biraz geçmişti yani. Biz de
1.30'da da ders vardı.
soğuk dönerimizi yedik. Sonra da haplarımızı içtik yani. Bugün sağlıklıyız. Sen bu sefer şuraya geç, orada otur hadi.
En köşeye gideyim.
Hayır, o kadar uzakta şuraya. Eren'in masasına otur. <laughs> Ay suyu çekiyorum ama. Ay Gülden ne güzel yapıyormuş. Ben hiç yapamadım.
Arkadaşlar kar yağıyor. Nasıl yani?
Arkadaşlar. Kar yağıyor diyelim aynı anda.
Ha. Kar yağıyor.
Kar yağıyor. Bakın.
Görünüyor mu?
Dur.
Ha. Bir şey diyeceğim, çok beğendim.
Bugün karantina yani burada. Kapı. Dur bir dakika konuşalım.
Ne?
<laughs> Kapalı kalacağız burada muhtemelen.
Arkadaşlar burada çok fazla ses olduğu için ben seslendireceğim burayı maalesef. Özür dilerim. Arkadaşlar bizde dehşetül vahşet bir açlık var yani. Hesapları da ben ödedim. Yalan söylüyor. Arkadaşlar burada Ece bir tane anısını anlatıyor. Ben konuşmasını ezberleyemedim. Kusura bakmayın. Ece Mersin'den gelirken bir tane kadınla tuvalette sıra bekliyormuş. Asla çıkmamış içerideki işte kapı sürekli kapalıymış. Sonra kadın vazgeçip gitmiş. Ondan sonra Ece bir bakmış kapı zaten açıkmış.
Üşendim gerisini seslendirmeye ya. Çok önemli şeyler konuşmamışız. İşte Alperen bize brownie yapmış.
Ve Alperen bizden brownie istiyorum dediği için yaptım.
Evet.
Teşekkür ederim gerçekten.
Ne kadar sürdü yapması? Çok sürmedi ya.
Merhaba, Alperen brownie yapmış.
Çok sürmediyse ama beğenmiyor çünkü tatlıları.
Çok var, yiyin lütfen.
Bana ver.
Yok.
Yetim utanmıyorum.
Tadım yapıyorum.
Ama sen de.
Ama dur dur ya, bana da böyle bir tane.
Ece öf ya.
Ben kimse beğenmez. Yani okey. Çok ince.
Ha, beğendim bayağı.
İyice gir içerisine. Tamam.
Oo, bana vurma. Ay. Alo. Alo. Ne oldu gel. Devrildik. Kitap okuyalım gel. Ördek Bıcır. Ördek Bıcır arkadaşı Lori ile göletin... O ne ya? Aras kitap okuyoruz. Köpek var bak burada. Ama ağzına sokma kitabı. Alo. Alo.
2 Ocak 2025.
2025.
Bakın Gülden bana ne getirdi.
Arkadaşlar Nergis sever misiniz?
Nergis. Koklayın. Baya baya güzel kokuyor. Çok beğendim. Bugün ama çok yıkıcı bir haber aldım. Gülden okulda kalmak istemediğini söyledi. Başka bir yere de gitmek istemiyormuş. O zaman bana da ev yolu göründü. Arkadaşlar merhaba.
Bayağı dalgalı. Allah kahretsin, ne yapacağım?
Gülden saçını 2 dakikalığına.
Arkadaşlar şöyle bir öreyim dedim sabah, şuna bakın. Hepsi düz, oraya bakın. Ne yapacağım?
Bayağı hoş görünüyor.
Boom. <laughs> Ay sinir oldum.
<laughs> Ya manyak mısın ya?
Abi. Kapatmaya çalışacağım.
Ne yapıyorsunuz? Biz de dersteyiz. Şimdi size bir dersi göstereyim. Evet. Öyle canım sıcak çikolata çekti. Bir de bugün gerçekten şey istiyorum. Danone. Bebek bisküvili bir Danone varmış.
Arkadaşlar sever misiniz? Ben çok severim.
Gülden çok seviyormuş. Ondan istiyorum.
Arkadaşlar bana bir toka verir misiniz ya?
Oha!
Teşekkürler.
İnanmıyorum. Ojelerimize 10 üzerinden kaç veriyorsunuz? Elini tutmak istemiştim ama ayırmadı hani elini.
Ha, pardon. Ama
Arkadaşlar Gülden sabah ütü yapmış. Ütünün fişini <laughs> çekip çekmediğini hatırlamıyor.
abi ya. Hatırlamıyorum, hatırlamıyorum.
Yani Gülden'in bugün bir evi olmayabilir.
Asla hatırlamıyorum.
Merak etme, ben kapılarımı sana açacağım. Toka yok. Şuna da verdiniz de bunu.
Elif'e soracaktım abi tokan var mı diye.
<laughs> Bunu verdiniz de beceriksiz olduğunuz için.
Arkadaşlar bu değil, daha küçüğü. Şöyle duracağım akşama kadar.
Öyle. Akşama kadar yapılacaklar. Böyle durmak.
Böyle durmak, böyle durmak.
Yangın var mı diye düşün. <laughs> Arkadaşlar bir de bir yıl attım. Şimdi bir yıldaki Gülden'i göstereceğim size. Bakın. <laughs> Niye gülmediniz ki? 12 kişinin yerine imza atmışlar. O yüzden sırayla isim okuyup...
Duyuyor musunuz arkadaşlar? Kapıda anatomiciler bekliyor.
Görüyor musun? Baştakilerin hiçbiri yok.
Canın sağ olsun, canın sağ olsun, ben çekerim, kader sağ olsun.
Bir dakika. Ben mi tutsam?
Tamam. Şunu şöyle alıp çevirsem peki.
Hayır hayır öyle ötekini...
O dönüyor o zaman da dur.
Dur bakayım.
Bir saniye.
Oluyor.
Hayır hayır asla gram olmuyor bu <laughs> arada.
Bir ver bir ver dur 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 dur.
Arkadaşlar
Bence şunu üsttekini altı.
Çok
Beklemede kalın.
oldu.
Teşekkür ederim buradan yapan herkese. Özellikle Gülden Tezgel'e.
En çok benim yardım dokundu.
En çok onun hakkıydı.
Bir şey arkadaşlar, sınava bir haftadan az kaldı.
Alkol aldehit asit, etanol asit, etanol metabolizması. Ne var?
Öyle yani işte.
Ay hiç komik değil. Gülden sakın öyle yapma.
<laughs>
Bunu mu?
Sakın Gülden ne olur.
Oraya koyacağım. Eda böyle şakalar yapıyor.
Gülden ne olur.
Ayıp olmasın evde izle.
Ölü yüzümü öp.
Ben hiç duymadım böyle bir şey.
<laughs> Abi koyacağım.
Ya Gülden ya.
Cidden bak PM'e basıyorum.
Ya şey yap, koy ama sessiz al bari. Çünkü
Tamam. Arkadaşlar sizin için orayı sesini kapattım oranın.
ölü yüzümü öp dedim çünkü.
Tamam bunu biliyorum.
Öyle güldüm ya.
Tamam, siroz falan o mevzuları.
Ve safra, karaciğer, okey tamam.
Bugün ayın 13'ü mü? 13 Aralık galiba. Aynen 13 Aralık pazartesi. <laughs> 13 Ocak. Pazartesi.
Şey işte biz yine okula geldik. Güldom çok hasta ama gitmeyi düşünüyormuş. Salgını bu okula Gülden Tezgel yayacak bu sefer. Ben de geldim Güldo falan okulda diye geldim. Gülden gidecekmiş yani. Keşke gelmeseydim. Evet, Gülden'in ateşini ölçeceğiz arkadaşlar. Yok bu arada işte ateşi yok. <laughs> Eli 30. Gülden'im başarılar bugünkü.
Alıyorsun hocam.
<laughs> Hadi öptüm.
İyi akşamlar, dikkat et kendine.
Hoşça kal. İşte gidiyorum.
Arkadaşlar bir sıkıntımız var. Beni tanıyanlar asla şaşırmayacak şimdi. Sınava 2 gün kaldı. Ben hasta oldum. Şimdi bizim bunu bir günde geçirmemiz gerekiyor bu hastalığı. Bugün virüsü şok edeceğiz arkadaşlar. Şimdi neyle başlıyoruz biliyor musunuz? Çorba. Acılı, ekşili bir tane çorbayla başlıyoruz. Bunu yerken de anatomi videosu izleyeceğim. Bekleyin. Yedik çorbamızı. Bir saniye. Şimdi arkadaşlar ne yapacağız biliyor musunuz? Ebru bana dedi ki, neyse reklam değil. Bunu dedi sıcak suya koy. Sonra böyle üzerine bir tane tişörtle kapat. Bunun buharını içine çek. Şimdi onu deneyeceğiz. Arkadaşlar şimdi hazır mısınız? Çıkaralım şunu. Manyak bir şey ya bu. İyiymiş. Açıldı. <laughs> Her yerim açıldı. Biraz daha yapacağım. Hoşuma gitti. Siz de alayım mı arkadaşlar? Gelin hep beraber yapalım. Görüyor musunuz? Gözüm yaşardı yemin ediyorum ki. Sırada ne var biliyor musunuz? Bir saniye ya. Bir durun. Eda dedi ki sıcak suyun içine zencefil, karabiber, limon karıştır dedi. Ben bal da koyacağım galiba. Bal da koymaya karar verdim. Öyle bir çay içeceğiz şimdi. Bir de antibiyotik içeceğim. O da saatini arkadaşlar unutturmayın. 10'da mı içsem 9, sabah 9'da nasıl kalkacağım ya? 10'da içeyim. Sıra çayda. Ben bu paketleri açamıyorum abi. Gerizekalı mıyım ya? Açamadım. Şöyle kalıyor her seferinde. Yapacak hiçbir şey yok. Evet arkadaşlar çayımız hazır. Hani estetikten <laughs> o kadar uzak ki. Temiz bu bardağım vardı. Daha etkili olur.
Yaktı. Bunda be <laughs> abi sesime ne oldu? Eda bana ne içiriyorsun? Arkadaşlar hatırlatın dedim. Abi antibiyotiği unuttuk. Şimdi onu içeceğim. Son darbemi de pekmez içerek yapacağım. Bugünü böyle kapatıyoruz. Sınava bir gün kaldı artık. Son gün bu. Dün ben iyileşemedim arkadaşlar. O kadar şey yaptık ama olmadı yani. Ama bugün daha iyi hissediyorum kendimi. Bayağı geçti bence ya. 2 günde geçirdik ama olsun. Artık son gün. Birazdan okula gideceğim işte. Histolojiyle anatomi çalışacağız beraber Eda'yla. Öyle arkadaşlar, bitti yani. Bir ay nasıl geçti anlamadım ama. Arkadaşlar sınava yarım saat kaldı.
Merhaba arkadaşlar. Merhaba. Ece Öz hemen mikro notunu gösterecekmiş.
Arkadaşlar geçen yıl hatırlarsınız benim efsanevi bir anatomi notum vardı.
Hemen flashback Gülden.
Flash.
Şimdi size Ece'nin anatomi notunu göstereceğim. Bu yüzden açtım videoyu. Biraz detaylı. Tıp isteyenler SS alabilir buradan. <laughs>
Hocam oradaki bilgiler yani altın değerinde. Şura benim mikro notum arkadaşlar.
Şimdi mikro notu arkadaşlar.
Ben başlıyorum. Staphylococcus, Streptococcus, Corynebacterium, Listeria, Bacillus. İlk önce isimlerden başlıyorsunuz.
Evet.
Yaz kampında.
<laughs> Bir tık yoğun olabilir bu sizin için. Zor derler işte.
Arkadaşlar tıp çok kolay. Cidden çok kolay yani.
İşte abi not bu kadar.
Bu işte not tahmini,
Not bu kadar.
Vlogu.
hemen not tahmini. Hemen.
Evet. Biz mi yapıyoruz?
Yoruma.
Ha.
Hayır hayır bizim değil ya. Biz istemiyorum tahmin falan.
Ben de istemiyorum.
Yorumlarda notumuzu tahmin edin. Ece Öz için şu saniyeyi durdurun. Ece Öz. Tamam.
Yazdın mı? Ha.
Gülden Tezgel. Tamam. Ben.
Karar veriyorlar.
Evet. Sıla. Şimdi doğrular geliyor. Ece Öz.
Aynı fotoğrafları tekrar koyacağım. <laughs>
Ben.
O zaman böyle koyayım.
Evet.
Sıla.
Sıla. Tamam. Gülden'i de tahmin doğrusu bu işte arkadaşlar.
Ay.
Bayağı yüksek aldık bu kurul. Gördüğünüz üzere kafamızda yazıyor şu anda.
Sen mi yapacaksın, sen mi edeceksin falan dediler. Vallahi ben yaptım. Babalar sözünü tutar.
Sana. Vallahi ben yaptım.
Tam şöyle falan yapmam lazım.
Şu an oldu.
Arkadaşlar merhaba. Biz
Niye?
videoyu bitirme kararı aldık.
Çünkü kurul bitti.
Çünkü kurul da bitti, ay da bitti. Biz sizinle birlikte iyi kötü 5 haftayı geride bıraktık. Sizi seviyoruz. Kanalı takipte kalmayı, yorum yapmayı, zil ve bildirimi açmayı unutmayın. Bugün kahve içiyoruz. Güldom da Türk kahvesi aldı.
Tadı bayağı güzel. Sizi seviyoruz. Bir daha eğer devam istiyorsanız, çünkü bir sonraki kurulda bir ay.
Bir hafta içinde yazmazsanız başlamaz.
Çekmeyiz. 4'ü çekmeyiz. 4. kurul vlogunu. Hoşça kalın, takipte kalın.